Anne, anne, anne.
Ne oldu anneciğim?
Ben bir şey istiyorum, pizza. Mama istiyorum.
Karnım acıktı.
Ben bir istiyorum. Ben bir şey istiyorum.
Anneciğim param yok ki, nasıl alayım sana pizza?
Abla var mı?
Babanın parası mı var? <laughs> Ama anneciğim şimdi pizza için babayı mı arayacağız?
Evet.
Anneciğim babanın parası da yoktur.
Ba.
Yoktur anneciğim.
Abla bak var.
Aa, ablanın parası var. Evet ama abla okulda, ondan izinsiz dolabına giremem Asel.
Ne?
Giremem bebeğim.
İstiyorum. Ben ben bir şey istiyorum.
Anneciğim nasıl alayım? Paramız yok bebeğim.
O zaman.
Ha sen sandviç mi yapsan?
Ayı.
Sandviç yemeyeceğim mi? Domates koyarım.
Dört.
Zeytin istemiyor musun?
İstiyorum ben. Ben bir şey istiyorum. Çocuk istiyorum.
Of ya. Tamam dur bakayım, ben bir içeri gideyim. Yiyebileceğim bir şeyler yapayım, olur mu?
Oyu. Ben bir şey istiyorum.
Ah Asel, ah Asel. Ne yapsam acaba Asel'e? Aa, kapım çaldı. Asel. Kim anneciğim? Aa, hoş geldin Patrick.
O sadece basit.
Merhaba. Bugün çok kötü karnım ağrıyor. Sizden ağrı kesici almaya geldim ama kapıda kulak misafiri oldum. Duydum ki Asel çok acıkmış. Pizza istemiş canı. Ama benim de param yok. Ona pizza alamadım ama evde kısır yaptım. Kısır yer misin Asel?
Evet, evet,
Asel kısır yer misin anneciğim?
evet.
Tamam Patrick, çok teşekkür ediyoruz. Hemen sana ilaç vereyim, tamam mı? İlacını getireyim. Asel, Patrick'e ilaç getirebilir misin anneciğim?
Nana.
Gel. Gel bebeğim.
Pete.
At bakalım. Bekle Patrick de.
Pete pete. Bir, iki, üç.
Hadi anneciğim.
Ah.
Patrick çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ ol kısır için. Ellerine sağlık de Asel.
Elini nerede?
Çok teşekkür ediyoruz. Geçmiş olsun Patrick. Umarım karın ağrına iyi gelir. Biz sürekli o ilacı kullanıyoruz. Asel,
Anne ben bu tutuyorum.
yiyelim mi kısırı?
Anne dedi ben tutuyorum.
Babanın parası olunca pizza yeriz, oldu mu?
Hadi.
Hadi bakalım. Hadi gel bakalım. Patrick güzel yapmış mı bakalım, bir yiyelim. Hadi al. Al kısırın anneciğim. Hadi bakalım. Kaşık getireyim ben sana. Hadi bakalım.